Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Suna ve bugün sizlerle beraber Natural Disaster Survival'ın ilk bölümündeyiz. Unutulan Roblox oyunları serimizin de ikinci bölümündeyiz. E, iki bin on yedide bu oyunu herkes biliyordu, öyle söyleyeyim. E, Roblox şeylerinde, şeyinde en tepesindeydi. Popülerlerin en tepesindeydi. Ve gördüğünüz gibi benim de Game Pass'lerim var. Mesela elmam varmış, balonum varmış, pusulam varmış. Ben bu şekilde Robux harcamışım buna. Çünkü bayağı oynanıyordu arkadaşlar. Hani bayağı bayağı oynanıyordu. Şimdi bayağı düşmüş gördüğüm kadarıyla. Bazı kişilerin de balonları var gördüğünüz gibi. Ama gerçekten bu oyun güzel. Tsunami geliyor mesela. Ee, yukarıya çıkmamız gerekiyormuş. Tsunami gelince. Burası ideal mi bilmiyorum ama atladım mesela. O damage aldık biraz. Tsunami'ye bakalım bir. Umarım ölmeyiz ya. Aha vallahi geliyor şu an. Arkadan geliyormuş. Şöyle hızlı bir şekilde çıkmam lazım. Buradan düşer miyim onu gö-, test etmek istiyorum. Çünkü çok kısa bir yer ya. Tsunami burayı yıkabilir. Bakalım geliyor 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 geliyor. Durdu ha, geldi. Evet, düşecek mi? Parçalandı. Dediğim gibi düştü ama öldüm. Nasıl öldüm ben? Nasıl öldüm ya? Biraz saçma oldu. Neredeyse herkes öldü. Bakalım hayatta kalan kim var? Hayatta kalan sekiz dokuz kişi var maksimum. Onlar nasıl hayatta kaldı bilemiyorum tabi. Yüksek ihtimalle o, e, binanın altında, binanın, e, biraz yukarısına çıkmadılar da en aşağıda kaldılar. <clears throat> Ama mesela, e, elma seksen Robux'muş. E, balon da seksen Robux'muş. Ben bunlara seksen Robux vermişim. Ha bir de ben map'i karar verebiliyorum. Mesela bu olsun. Me-, Şimdi map-, map'e ben karar veriyorum. Pusula almışım çünkü. Pusula şu anda oyunda var mı? Tam, tam olarak bilmiyorum ama vardır herhalde. Kaldırılmış da olabilir. Mesela ben bunu seçtim. Bakalım olacak mı? Aha oldu. Launchland. Map'in adı. Bu jet bu arada harbiden e, uzaya çıkıyor yani, onu da söyleyeyim. Bayağı onu bayağı güzel yapmışlar. Mesela ben buna basarsam, bastım. Uçacak şimdi bakın. Ben buradan öleceğim gibi hissettim. O yüzden biraz aşağı iniyorum. Ee, hazır mısınız? Şimdi uçuşa geçeceğiz.
Allah uçuyor. Uçuyor. Evet. Lan. Ya, e, bunun adı neydi lan? Asit yağmuru, asit yağmuru, asit yağmuru. Biraz aşağılara geçmemiz gerekiyor çünkü üstümüzdeki şeyler asitten dolayı parçalanabiliyor. Ha, o yüzden biraz <clears throat> bunun altına geçsek ne olur? Adam bildiğimiz şu jet şeylerinin altında duruyor yani. Oha, ne oluyor? Lan ne oluyor? Çıldırdı asit yağmurunda ve kendini aşağı doğru attı abi. İçindekiler astronotlar ölü. Şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi, aa bak buradan böyle bakabiliyorum. Gördüğünüz gibi her yer böyle şey oluyor. Siyah oluyor. Ama en alt katta durursak bize bir şey olacağını sanmıyorum. Şu anda aa, buralar da biraz yeşil oldu. Onlara da biraz dikkatli olmamız lazım. En alt kat en iyisidir abi. En alt kat en iyisidir. Bakalım dışarıya bir dakika. Bunda bayağı bir survivor olacak gibi. Çünkü bayağı bir kişi burada sığınakta kalıyoruz. Oo, bayağı yıkıldı. Yıkıldı. Aa, adam da aşağı atladı altından. Burası da yıkıldı. Her yer yıkıldı. Bir şey söyleyeyim mi? Bayağı bir asit, bayağı bir asitli bir yağmurmuş. Çünkü bayağı geldi. Ee, on katlı binanın dört katı kaldı ve bu kadar da survivor var. Tamam. Umarım zorlayıcı bir şey gelir de daha eğlenceli olur. Map'i ben, ben seçiyorum map'i, doğru. Map'i ben seçiyorum. Balls. Trader Park. Bu ne? Sıfır yazan. Bunu da bilmiyorum ama o kadar oynadım ama bunu bilmiyorum işte. Unuttum veya. <clears throat> Tamam, benim balonum olduğu için direkt böyle hop diye atlıyorum. Tekrardan atlıyorum. Buna dokununca ne oluyordu bilmiyorum. Ama dokun, dokunasım geldi. Bir şey olmuyormuş. Şöyle yatabiliyor muyuz? Oturabiliyor. Aynen oturabiliyoruz. Nice. Bakalım. Tuvalete. Oh, mis gibi ev. Oturabiliyoruz değil mi buraya? Aynen. Karavan gibi bir yer herhalde bu. Ne bu? Karavanımsı ev. Aynen karavan.
Bakalım ne gelecek. Oha, dört beş kişi ölmüş lan, nasıl ölüyorsunuz? Ölüyorsunuz. Daha şey başlamadı. Oo, ışınlandım. Nasıl yaptım onu ben? Oha, volcanic eruption. Bir dakika, çıkamıyorum buradan. Ben buradan niye çıkamıyorum abi? Ee, bir saniye. Ha, çıktım. Buradan nasıl kaçabiliriz? Buradan kaçış yok herhalde. Yani böyle durarak da herhalde maksimum. Eskiden arkadaşlar şöyle bir taktik vardı. Böyle etrafınıza döndüğünüz zaman e, üzerinize şey geliyordu böyle. Bu volcanic eruption şeylerinden geliyordu. Düşüyordu ama onu kaldırmışlardır. Kesinlikle yüzde yüz düşüyordu. Böyle sağ sol sağ sol sağ sol yapınca. Böyle bir taktik bulmuştum. Ama bu tabi üç dört yıl önce. Şimdi olmaz. Ama bir tane volkanik şey geldi. Oha! Tam önüme düştü. Tam bu arabanın saklasın. Bu arabanın arkasında iyiyiz. Bize bir şey olmaz burada. Gözümün önünde araba parçalandı. Gitti güzelim araba. Aa geldi. Bam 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 bam. İyiyiz şu anlık. Bayağı patlama oluyor. Şuradaki binaya hiç dokunulmamış, fark et. Oha! <laughs> Adamın ayakları kaldı sadece. Adamın sadece ayakları kaldı. Survivors, Baby, Oppo, Anton, Only Tuna, tamam. Bayağı güzel. Bu, bu oyunu biraz sanki noob'lar oynuyor veya yeni başlayanlar. Fark ettiniz mi? Veya eskiler oynuyor. Böyle çok güzel bir karakteri olan yok aralarında. <clears throat> Ben burada hep üst kata saklan saklanırdım. Veya çatıda saklanırdım. Benim hep böyle bir balonum olsun isterdim. Böyle beş altı sene önce. Ama herkesin Robux falan yatıramadığım için hiç olmazdı. Buradan dışarıya çıkış vardı ama nasıldı? Bug'lı. Sonra bir dakika. Buradaki şem Buradaki şemsiyeler şey yapıyordu. Zıplatıyordu diye biliyorum. Bakalım.
Lan meteor meteor yağmuru, meteor yağmuru abi. Çabuk çabuk çabuk. Buraya bence ba- bayağı bir meteor düşecek buraya. Çok insan var. Umarım. Üst kat şu anda tamamen delik. Onun dışında altta durmak en iyisi olacak bizim için. Oha, adam uçtu havaya. Oha, önüme düştü. Bu oyunu da arkadaşlar oynayabilirsiniz. Güzel oyundur. Zaten görüyorsunuz. Arkadaşlarınız eğlence ola- olabilir. Şöyle de uzaktan bakalım. Üzerimize düştü. Ev neredeyse yok olmuş bir durumda. Oha, kıza bak. Yukarı çatıda duruyor. Düştü. Önümüze düştü. Bu taktiği tekrar deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol. Sağ sol sağ sol sağ sol. Bakalım düşecek mi? Düştü. Düştü düştü, bir canım var. Elma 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 elma. Elma ye, elma ye, elma. Şöyle tekrar yapayım, tekrar düşecek mi? Sanırsam bug'ını buldum. Şöyle tekrar yapalım. Olmadı. Ulan bir dönmeye başlayayım dedim, hemen üzerime düştü ya. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, daha fazla bu tarz içerikte video görmek istiyorsanız da abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.